Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Selamun aleyküm. Bediüzzaman Said Nursi'nin eserlerinin listesi, telif tarihleri ve günlük okuma programları hakkındaki hazırlanan serinin üçüncü ve son bölümünde başlıyoruz inşallah. Bu bölümün konusu Risale-i Nur talebelerinin vazifeleri nelerdir kısaca, okuma programı hakkında üstadımızın bazı işaretleri ve Risale-i Nur'da geçen Kur'an'ın alternatif isimleri nelerdir ve Risale-i Nur külliyatını hangi sırayla okuyabiliriz? Günlük okuma programı tekliflerini de üç ayrı teklifle burada birlikte inceleyelim inşallah. Risale-i Nur talebelerinin vazifeleri nelerdir? Namazlar vaktin evvelinde cemaatle kılınır. Namazdan sonraki tesbihatlar ifa edilir. Namaz dersi aile fertlerinin iştirakıyla kısa da olsa yapılır. Teheccüd namazına devam edilir, cemaatle de kılınabilir. Risale-i Nur derslerine, sohbetlere devam edilir ve kendi hususi okumalar ihmal edilmez. Her bir adam kendi hanesini bir küçük medrese-i Nuriye'ye çevirsin. Ağacın meyvesini tattıklarında ayıp yerleri kendilerine göründü. Araf suresi yirmi ikinci ayet. Tesettür kadınlar için fıtrîdir. Kadınlar evlerine dönmeli. Kazancın helal olmasına azamî dikkat edilmelidir. Okuma programının mahiyeti içinde Emirdağ Lahikası ikide şu ifadeleri beraber okuyalım. Her bir adam eğer hanesinde dört beş çoluk çocuğu bulunsa, kendi hanesini bir küçük medrese-i Nuriye'ye çevirsin. Kendi hanesini bir küçük medrese-i Nuriye'ye çevirsin. Eğer yoksa, yalnız ise çok alakadar komşularından üç dört saat birleşsinler ve bu heyet bulundukları haneyi küçük bir medrese-i Nuriye ittihaz etsin. Hiç olmazsa işleri ve vazifeleri olmadığı vakitlerde beş on dakika dahi olsa Risale-i Nur okumak veya dinlemek veya yazmak cihetiyle bir miktar meşgul olsalar, hakiki talebe-i ulûmun sevaplarına ve şereflerine mazhar oldukları gibi İhlas Risalesinde yazılan beş nevi ibadete de mazhar olurlar. Hakiki ilim talebeleri gibi onların maişetlerini temin hususundaki adi muameleleri de bir nevi ibadet hükmüne geçebilir diye kalbe ihtar edildi. Ben de kardeşlerime beyan ediyorum.
Risale-i Nur'da geçen Kur'an'ın alternatif isimleri nelerdir? Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Mucizül Beyan, Kur'an-ı Azimüşşan, Kur'an-ı Hakim, Kur'an-ı Mübin, Kur'an-ı Vazihül Beyan, Kur'an-ı Mürşid, Kur'an, Tenzil, Kitab-ı Hakim, Furkan-ı Hakim, Furkan-ı Ahkem, Mushaf. Kısa bir not. Bu üç bölümlük programımızda yer alan virtlerle ilgili birinci bölümde yapılan izahatlara bu çalışmanın baş tarafındaki virtler bölümünde de yer almaktadır. Bu açıklamalara bakılması inşallah daha istifadeli olur. Risale-i Nur Külliyatını hangi sıraya uyarak okuyabiliriz? Bu kişiden kişiye değişebilir ama bu abimizin tavsiye ettiği teklif şu şekilde. Sözler, Mektubat, Barla Lahikası, Kastamonu Lahikası, Emirdağ Lahikası, İşaretül İcaz, Lem'alar, Şualar, Mesnevi Nuriye, Asa-yı Musa, Zülfikar, Sikke-i Tasdik-i Gaybi ve Bediüzzaman Said Nursi'nin Tarihçe-i Hayatı. Bu sıralamada okunabilir veya buna eklemek istediğiniz kimi Asar-ı Bediye'yi okumak isterse veya iman küfür muvazeneleri, muhakemat gibi kitapları da okum, okumak isteyenler olursa tabağına onları da ekleyebilir. Sizin ihtiyacınız olan vitaminlere göre bunu ayarlayabilirsiniz inşallah. Şimdi elimizdeki eserlerin kıymetini anlayabilmek için kısaca tarihe bir yolculuk yapalım. Bu asrın insanları dedelerinin yaşadıklarını kısaca hayalinde tutarsa, çok eskiye gitmeye gerek yok. iki yüz yıl, üç yüz yıl gerisine gitmemize gerek yok. Son yaşanan asra baktığımız zaman bin dokuz yüzlü yıllarda Birinci Dünya Savaşı, bin dokuz yüz on sekizlerde olan İspanyol gribinin bin dokuz yüzlü yıllardaki yaşanan zorluklar, kıtlıklar, bin dokuz yüz kırklara ellilere gelindiği zaman ailelerin kalabalık olması, her bir ailede belki sekiz on tane çocukla birlikte yaşanılan zorluklar, altmışlara gelindiği zaman maddi manevi olan zorluklar, bu hallerde dedelerimizin hem maddi sıkıntı ve kıtlığa, yiyecek belki bir ekmek bir soğanla idare etmeye çalıştıkları, manen de bir kıtlığın olduğu nasıl? Yani Kur'an-ı Kerim'e izin verilmeyen yıllar, ahırlarda, samanlıkta saklanılan dini eserler, Kur'an taliminin tedrisinin olamadığı, basılamayan yıllar Arapça eserlerin, Kur'an'ın ve ezanın baskılara uğraması ve bu şartlarda Üstadımızın ve Risale-i Nur talebelerinin ve dedelerimizin o zamanda yaşayan Müslümanların çektiği sıkıntıları düşünürsek çok ağır şartlarda yaşamışlar ve vazifelerini hakkıyla inşallah ifa etmişlerdir. Bu asrımızın insanı sanki onlar acele etti, kışta geldi, biz sanki cennet asa bir baharda gelmiş gibi. Elhamdülillah düşündüğümüz zaman insanın maddi gıdalara ihtiyacı olduğu gibi manevi gıdalara da ihtiyacı vardır. Şu zamanda insan ne yiyeyim diye düşününce, cismani ve ruhani olarak iki şekilde düşünürsek, cismani, maddi beden konusunda sağlık uzmanları, doktorlar, diyetisyenler de sizin tabağınızda biraz sebze olsun, biraz meyve olsun, biraz protein olsun, biraz et olsun, bazen balık yiyin, bazen şu tatlıyı yiyebilirsiniz, şundan kaçının, fazla kilo almamaya çalışın, spor yapın gibi bize böyle diyetisyenlerin sunduğu şeyler bu asırda insanların ne kadar bol nimetlere mazhar olduğu ve neyi yiyeceğini şaşırttığını gösterirken bu tür uzmanlara başvuruyor ve sağlıklı ve uzun bir hayatın reçetelerini aramaya çalışıyorlar. Peki bu cismani bedenimiz bu kısa ömrümüze bakarken bu kadar çok ihtimam ve özen göstermemiz, aynı zamanda ebedi hayatımızı düşünürsek ruhani, manevi gıda olarak nelere ihtiyacımız var? Bir diyetisyene ihtiyacımız var mı? Manevi diyetisyene. Manevi tabağımızda hangi okumaları yapalım? Sağlıklı ve uzun ömürlü neler yapılabilir? Burada göstereceğimiz okuma programı teklifleri de yetmiş yaşını aşmış, elli yıldan fazladır Risale-i Nur'ları ciddi okuyarak hem kendi aleminde hem de ailesiyle birlikte yaşamaya çalışan manevi bir diyetisyenin teklifleridir. Tabi bu teklifler sonuçta herkesi bir kalıba sokmak ya da belirli bir şeyi zorlamak için değildir. Bu okuma programları sizlere belki ölçü olarak gösterilebilir. Nasıl spor merkezlerinde herkes aynı ağırlığı kaldıramıyor, antrenmanlara göre kimi otuz kilo, kimi altmış kilo, kimi belki doksan kilo kaldırabiliyor. Buradaki okuma programları da inşallah bize bir ölçü ve elimizdeki imkanları kullanarak odalarımızda belki Risale-i Nur külliyatları var, cep telefonumuzda var, Kur'an-ı Kerim bulunuyor. Mümkün olduğu kadar okuyabilmek, ne kadar okusak o kadar büyük sizin ve bizim için manevi kârdır. Ahiret alemi de bu dünyadaki gayret ve çalışmalarımıza bağlıdır. Birinci teklif ileri seviyede ve daha çok okuma gerektiren, ikinci teklif orta seviyede Okumanın biraz daha azaltıldığı ve üçüncü teklifte en az okuma şeklini gösteriyor. Şimdi bakalım manevi tabağımızda, günlük manevi gıdamızda neler olabilir? Birinci teklif Kur'an-ı Kerim'i yirmi sayfa yani bir cüz okumakla başlıyor. İkinci Hizbül Kur'an on sayfa. Üçüncü Büyük Cevşen haftada bir bitirmek şeklinde planlanabilir. Dördüncü Küçük Cevşen günde bitirilir. Tefekkürname beş sayfa okunabilir. Hizbün Nuri on günde bitirilir. İhlas Risaleleri on beş günde bitirilir. Uhuvvet Risalesi ayda bitirilir. Risale-i Nur Külliyatından en az on beş sayfa okuyarak bir yılda bir defa bitirilmeye çalışılır. Görüldüğü gibi bu manevi gri tabağımızda Kur'an, Risale, Evrat ve Ezkar'dan oluşan proteinin ve diğer faydalı vitaminlerin de içerilebileceği gibi renklerle gösterilmiş ve her birinin ayrı bir faydası ve vazgeçilmez bir noktası vardır ki bunlar her gün düzenli alındığı zaman inşallah sağlıklı manevi bir hayata mazhar olabiliriz Cenab-ı Hakk'ın izniyle tabii ki. İkinci teklife bakarsak Kur'an-ı Kerim'den on sayfa okuma yarım cüz, Hizbül Kur'an'dan beş sayfa, Büyük Cevşen'den on sayfa, Küçük Cevşen üç günde bitirilir. Tefekkürname'den günlük iki sayfa, Hizbün Nuri on günde bitirilir. İhlas Risaleleri on beş günde bitirilir. Uhuvvet Risalesi ayda bitirilir. Risale-i Nur Külliyatı da günlük on sayfa. Bu da ikinci teklif, manevi tabağımız, manevi diyet programımız. Üçüncü teklif, Kur'an-ı Kerim'den beş sayfa, bir hizb, Hizbül Kur'an'dan iki sayfa, Büyük Cevşen'den beş sayfa, Küçük Cevşen'den üç günde bitirilir. İhlas Risalesi on beş günde bitirilir. Uhuvvet Risalesi ayda bitirilir. Risale-i Nur Külliyatı beş sayfa okunur günlük. Buradaki üçüncü teklifte tabağımızdaki malzeme sayısı yediye düşüyor. Birinci ve ikinci teklifte dokuz adet farklı okuma türü var. Burada yediye düşüyor. Tabii şunu yine hatırlatalım. Ne kadar okuyabilsek kârdır. Az da olsa beş on dakikada meşgul olabilsek Risale-i Nur'larla evrat ve ezkarımızda, o da inşallah yavaş yavaş artarak bu tür ciddi okumalara dönüşebilir. Cenab-ı Hak hepimize bol istifadeler nasip eylesin ve ihlasla bunları okumayı ve manevi hayatımızı düzeltip sağlıklı bir hayata kavuşmayı hepimize nasip eylesin ve selam.